F N K Medya.
Bizler İSTEM İlçe Salgın Denetimi Kaymakamlık tarafından görevli komisyondan geliyoruz. Ee, görevimiz ilçemizdeki e, tüm işletmelerin e, hijyen, sosyal mesafe ve maske konusunda uyarmak, bilinçlendirmek. E, işletmemiz hijyen ve temizlik açısından gerçekten çok güzel. on numara. İnşallah böyle devam edersiniz. Güzel bir işletmenin dört yıla kazandırılması çok güzel oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hayırlı olsun. Maskemizi takıyoruz. Maskesiz müşteri almıyoruz. Kurallara riayet ediyoruz. İçeride servis almıyoruz kimseye. Dışarı paket servis çalışıyoruz.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Vakalar arttı.
Evet.
E, gereken önlemleri alalım. İnşallah kurtulacağız.
İnşallah, inşallah.